Merhaba canlar, ben Sharrdy. Bugün sizlerle birlikte manyak bir oyunun manyak bir serisine devam ediyoruz. Noob'dan Pro'ya serisinin şu an üçüncü serisinde, şu anda gördüğünüz gibi hoverboard'uma bakar mısınız? En baba hoverboard'lardan birini aldım. Hardcore'u açtım ve orada gizli evdeki hoverboard'u aldım. Gençler şöyle göstereyim. Şu an hoverboard buradakilerin en hızlılarından. Ya zaten üç tane alevi var. üç alevi olan en hızlısı demek oluyor. Bugün sizlerle birlikte neler yapacağız, neler yaptık onları göstereceğim. İnanılmaz kastık. bir nokta yedi trilyonluk e, milyarlık daha doğrusu elmasımız var ve bu elması bugün iki, iki milyar yapacağız. O da çok basit yapacağız ama size göstermek istediğim o değil. Şu an yeni gelen map'teyiz gençler. Şu an map'imizi gösteriyorum size. Christmas, Christmas World'dayız. Yani Christmas dünyasındayız. Wonderland değil. Şu an North Pole'dayız. Şu an bu evi kasıyoruz, kesiyoruz. Burada iki yüz milyar gingerboard. Gingerbread mi? Ne yazıyordu bunda? Aynen. Bugün gingerbread'lerimizi harcayacağız. Yaklaşık iki yüz milyar tane gingerbread e, kasacağız. Ve bu kastığımız gingerbread'lerden bakalım neler çıkartacağız. Huge pet falan çıkartabilecek miyiz? Sizler için ben deniyorum şöyle etraftakileri. Board'umuzla birlikte tak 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 alalım. Triple damage boost falan geldi. Altında kalmak istemiyorum. Kaldığın zaman bir daha çıkamıyorsun yalnız. Resetlemen gerekiyor. Yalnız neredeyse burada bir trilyona yakın aldık. Bakalım yanında durunca tek seferde kaç milyar veriyor ona bakalım. Petlerimizi hemen yollayalım şöyle. Boostlarımız açık. Şu an gıdıklıyoruz olabildiğince. Bunu kesmesi olabildiğince zor. Zaten çok da güçlü petlerim yok. Gördüğünüz gibi exclusive'lardan dört tane. İşte şu hindimiz var bir tane. altı yüz yetmiş dokuz trilyonluk en babalarından bir tanesi. Hardcore'ları burada taktığımızda işe yaramıyor. Neden takmıyorsun deme kardeşim. Hadi bakalım videomuza seri bir şekilde başlıyoruz. Evet bakalım yanında tek seferde durduğumuz zaman bize ne verecek? elli bir milyon veriyor. Şimdi ben şuradan şöyle size, yalnız var ya bu hoverboard inanılmaz hızlı. Yani yürümek bir hammallıkmış. Hardcore'u Allah'tan geçtik. Şimdi burada gördüğünüz gibi gingerbread'lerimiz var. Yalnız bunun aynısını hardcore modda da çekmemizi istiyorsanız yorumlarda lütfen belirtin. Hemen o hardcore serisini de çekelim. Hardcore serilerinden gençler şunlardan yetmiş K'lık yumurtalardan açtığım zaman petlerden bunu inanılmaz bir şekilde Trade Plaza'da, Trading Plaza'da inanılmaz fiyatlara satıyorum. Onları da size göstermek istiyorum. Bir peti elli milyona açacağız ve şu huge peti çıkartmaya çalışacağız. iki yüz milyar tane gingerbread'e bakalım bunu yapabilecek miyiz? Şimdi gidelim bakalım. Abi peti parçalamakta inanılmaz zorlanıyoruz. Onun dışında şu gördüğüm her zaman söylediğim taktiklerden bir tanesi. Üstü parlayan altını gördüğün zaman gel bunu kır. Neden? Bak ne veriyor. on milyonu geçti, gördün mü? Tak saniyesinde. Süper Lucky'miz bitmiş, hemen basalım bir tane. Ultra Lucky'den de basalım. Belki kırmada yardımcı olur. Şuradan gitsin. Aa bak burada bir tane en babalarından üç x. Bakalım kaç verecek bize? Yaklaşık yirmi milyonu geçer. Daha bile fazla olur. Yani yüz milyon, yüz elli, iki yüz milyon. Ah gördün mü nasıl kasılıyor? Ya bak gingerbread nasıl kasılır, nasıl harcanır onu gösteriyorum koçum. Yani üstünde X çarpanlılardan gördün mü basacaksın koçum. Bak şimdi. Bak buradakiler biraz daha düşük olacak. Buradan iki yüz milyon gelmez hayatta. Aynen. Ama yine de iyi. Tek saniye bak. iki saniyede elli beş milyon geldi. Üstümüze bindi yalnız ha. Gördün mü? Tak. Yıldızları bul. Bul abi, üç x coin var bak. Adam almış üçleri gidiyor öyle. De benden fazla vuramaz yalnız. Benden fazla vuramaz. Taktikleri mantıklı şeyler değil koçum benim. Şimdi biz Şunu kırmaya devam edelim. Bakalım bunlar ne? Bunlar en son gençler bak, bunlar hardcore'da nasıl kazanılır derken bak videonun içerisinde mesela, mesela bir video daha paylaşıyorum. Hardcore'un içerisine girdiğin zaman bunları hardcore'da açacaksın. Hardcore'da zaten kasmak çok zor olduğu için ödülleri orada alacaksın koçum benim. Hadi. Bu da ara bilgi olsun hadi. Ara bilgi olsun. Burada dediğim gibi üç x, beş x, on x falan çıktığı zaman bunları direkt kesiyorsun. Hele şunda bir on x falan çıktı mı zaten tadından yenmiyor. Şu an gördüğünüz gibi dokuz tane pet takabiliyoruz. dokuz tane petin dört tanesi exclusive, diğerleri mythical, mythical ve şu da mythical, e, Dark Matter, bu en babalarından bir tanesi. Bunlarla birlikte bunları kasmaya çalışıyoruz. Bakalım iki yüz milyar yaptıktan sonra deli gibi harcayacağız dostum. Evet, iki yüz milyar gingerbread'i topladık geldik gençler. Şimdi var ya, bunları ölümüne harcayacağız. Bak şimdi ölümüne. Şimdi buradan bir tane huge çıkartmamız yok mu? Bakalım yani iki yüz milyarımız var. Tanesi elli milyon. dört bin tane açacağız abi. İnanılmaz. Gerçekten de mi? dört bin tane mi açacağız? Abi açıyoruz. Ben matematiğime şey verin gençler. Hadi bakayım. Let's go. Şundan çıkalım abi. Şanslarımızı basalım. Lucky şans. kırk beş dakika boyunca. Haydi bakalım başlıyoruz. Güzel başlayalım. Dur. Şeyleri kapamadık. Şunları kapatalım. Basic, Rare, Epic kapalı. Sadece Legendary, Mythical ve Exclusive. Bunlar açık. Haydi bakalım. Şu an Auto Clicker'la birlikte açıyoruz. Tek tek açacağız. Legendary çıktı. Güzel. Ama bak buradaki Legendary'ler Catworld'daki Legendary'lerden kötü. Neden? Ben de bilmiyorum. Ama şöyle bir bakmak istiyorum. on nokta dört kanka. Yani on nokta dört Legendary'si. Şimdi Catworld'daki Legendary on dokuz nokta dört olması, on dokuz nokta beş falan olması lazım. Neyse biz açalım. İşimiz çok uzun. Bu videoyu hızlı hızlı saracağım sizin için gençler. O zaman haydi başlayalım. Şans dileyin. Şans dileyin, bir tane huge çıksın. Haydi bakalım. Başlıyoruz ve akıp gidiyor bizim videomuz. Sonuna kadar izleyin gençler. Sonuna kadar. Çok açacağız. Çok patch.
Evet arkadaşlar, sesi kaydetmemişim. Üstüne e, maalesef sesi açmamışım. Şimdi arkadaşlar sizin için dediğim gibi o videoda gördüğünüz gibi e, October X'i açamam. Benim için bin yedi yüz Robux gerçekten de çok fazla ama sizleri bekletmemek için, çünkü daha sekiz milyar harcayabildim. Sizin için sekiz yüz Robux'a Triple X'i açtım arkadaşlar. Videonun videolar artık Pet Simulator X videolarımı beğenirse bin yedi yüzlüğü de açacağım sizin için ama şu an benim dediğim gibi şu an benim için gerçekten de bir tık fazla. Şu an Triple X'i açtık. Bakalım bununla daha hızlı bir şekilde ilerleyebileceğimizi düşünüyorum. Şimdi böyle böyle biraz açalım bakalım. Şu şanslarımızı da fullleyelim. Bu şekilde ilerleyelim. Bakalım yüz doksan iki milyar harcadığımızda en sonunda neler çıkacak karşımıza. Inventörümüz dolmuş gençler. Şimdi inventörümüz dolmuş. Bakalım neler çıkmış. Bunlar legendary'ler falan çıkmış. Mythical'ımız üç tane olmuş. Ama huge'umuz maalesef çıkmamış. Biz hemen hızlı bir şekilde gidelim. Bunları hemen darklayalım. Rainbow'layalım yani gençler hızlı bir şekilde. Şimdi Trading Plaza'ya geldim. Burada hızlı bir şekilde ilk baş goldlayacağım. Normalde fuse'lemem de. İlk baş bir fuse'leyelim şurada on nokta yedilikleri. üç tanesini fuse'leyelim bakalım bize ne verecek. Ne verdi? on dört nokta iki verdi. on dört nokta ikiyi söyleyemedim de. Yani abi ilk baş direkt rainbow'lasak mı, ne yapsak ya? Rainbow'layamıyoruz da onları. Onları nasıl yapacağız bilemedim şu an. on iki tanesini fuse'leyelim abi. Bakalım bize ne verecek şu an. on bir, on iki. Tamam, fuse'le abi. Fuse'ledi. Kaç verdi? Şunu verdi büyük ihtimal. Aynen, onu vermiş olabilir. Hemen hızlı bir şekilde buraya gidelim. Rainbow'layacağımız neden bir şey çıkmıyor? Direkt darklayabiliyoruz mu ki acaba? Direkt darklayabiliyoruz mu? Aynen. on dört nokta iki. Tamam, bunları direkt darklayacağız o zaman şu an. Bunların hepsini fuse'leyeceğiz hızlı bir şekilde. Ben bunları fuse'leyeyim, bunları getireyim gençler. Şimdi hepsini fuse'ledik ve bize şunları verdi. Rich Court Rainbow'ları verdi ve Legendary Pixel Wolf'ları verdi. Şimdi bunlardan ben yine biriktirip yine tekrardan buraya geleceğim. Sadece yirmi milyar harcayabildik. Bunu defalar ve defalarca yapacağım gençler. Hadi bakalım, bana şans dileyin.
Evet arkadaşlar, uzun bir sürenin ardından inanılmaz sürdü. Yani nasıl diyeyim, yani şunu bitirmek, iki yüz milyarı bitirmek neredeyse beş altı saatimi aldı. Çok uzun sürdü çünkü sekizli açma yok. İlk baş tek açmaya çalıştım ama ondan sonra tek açmanın işe yaramayacağını düşünerek şu üçlü açmayı aldım sizler için yorumlarda. İstiyorsanız sekizli açmayı da alacağım. Tabii ki de her şey sizin isteğinize bağlı. Yorumlarda belirtin. Yalnız iki yüz milyarı bitirmek hiç ama hiç kolay olmadı. Bakalım neler çıkmış, ben <laughs> baktım. Maalesef hiç ama hiç hiç çıkmadı bak. Hiç ama hiç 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 çıkmadı. Anasını.
Senin kafanı.
Yani iki yüz milyar, yani dört bin tane açtık. Bir tane bile çıkmadı. Çıkanlar bunlar. Bir bu Mythical'dan çıktı, bir de bu Mythical'dan çıktı. Bundan kaç tane çıkmış? beş tane, altı. Bu ne? Bunu geç. iki, dört tane bundan. iki, dört, altı, sekiz, on, on bir tane de bundan çıkmış. Yani neredeyse yirmi tane falan Mythical çıkmış. dört bin tane açmaya inanılmaz az. Yani arada yirmi beş x'lik e, Insane Luck'lar falan çıktı. Her seferinde şunları da açtım. Yani Super Lucky ile Ultra Lucky'yi de açtım ama ona rağmen bir tane bile huge çıkartamadık. Olsun ama iki yüz milyarı sizin için harcadığında neler oldu onları göstermek istedim. Siz de harcadığınız zaman ne kadar da huge çıkarttınız ya da hiç çıkartabildiniz mi? Yorumlarda paylaşın. Seviyorum sizleri. Bu videoda inanılmaz emek var. Beğeni yağmuru istiyorum gençler. Sizi seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bye bye.